İyi günler arkadaşlar. Adana'da, Karataş'ta sera gezmelerine başladık arkadaşlar. Karataş'ta bir muz serasının içerisindeyiz. Nasip olursa arkadaşlar kalaycı tarım olarak bu Karataş'ta da biz farklılığımızı göstereceğiz. Arkadaşlar bahçenin kuruluşuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Muzun dikilişine yarım metre aralıklarla dikilmiş muzlar. Evet arkadaşlar, sağlı sollu görüyorsunuz. Sebze meyve dikimi gibi arkadaşlar, patlıcan salatalık dikimi gibi dikim yapılmış bahçemiz. Çok çok sık. Dallarımızın içerisinde biraz iyi olan da var ama genel anlamda dalları görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çok sık dikim yapılmış. Çok çok sıkım dikim, sık dikim yapılmış. Azman çeşitlerimiz arkadaşlar. Azman bitkimizin dalları arkadaşlar. Yaklaşık dört yüz beş yüz dönüm civarında bir bahçemiz. Haddinden fazla sık dikimler var. Tabii ki tabii ki bunlar bitkimizin gelişmesinde ciddi problemler. Evet arkadaşlar. Biz hep bunu söylemeye çalışıyoruz. Çok bitki dikerek çok fazla iyi dallar alınmaz. Seyrek olsa da hep dallarımız bunun gibi olsa, şunun gibi olsa. İşte bizim istediğimiz olay bu. Seyrek dikilip de bu şekilde bir dal, dört tane, beş tane bu dallarımızın yerini tutar arkadaşlar. Göründüğü gibi. Esas azman budur. Azmanın dalı da budur. Bunlar azman dalı falan değildir arkadaşlar. Çok sık, haddinden fazla sık, biraz olsun kendisini gösterebilen bitkilerimizin dalları gayet güzel.
Gel, dallı geldi mi?
Ama bir tane varken yanında dört beş tanesi sıkıntılı arkadaşlar.
Seyrek ekim, seyrek ekim hep bahsettiğimiz olay. Şimdi araya gideceğim. Arada havasını alan bölgedeki dallarımızı göreceğiz. Çok güzel, çok tatlı. Evet arkadaşlar. Havadar bölge. Dalımız, dallarımız. Evet, buralarda da var. Çok görüntü gayet güzel. Çok güzel havalanıyor ama içerisine girdiğimiz zaman burada ileriye doğru bu güzel dalların yerini böyle dallar almaya başlıyor arkadaşlar. Hem fidan ekonomik olarak fidan parası hem de işçilik çok daha fazla. Seyrek olan hemen seyrelmeyle beraber dallarımız çok iyi oluyor. Genel durum bu.